Merhabalar sevgili Oğlak Burcu. Mayıs ayı falıyla karşınızdayım. Umuyorum ki bu falla beraber biraz olsun kalbinize ve duygularınıza dokunabilirim. Bakalım fincanımız ve telvelerimiz bizlere neler söyleyecek. Bir 7 sayısı görüyorum. Ayın 7. günü olabilir, 17'si olabilir, 27'si olabilir arkadaşlar. Bu 7 ile ilgili bir şey bekliyor sizi ve 7'nin yanında bir torba, bir kese gibi bir şey var arkadaşlar. 7 harfine dikkat edelim. 7 harfinin geçtiği günlere dikkat edelim. Bir görüşmeniz var bir kişiyle. Bu kişi sizden mevki olarak daha üst veya yaşça daha büyük birisi olabilir. Bir sırrınızı veriyorsunuz ve bu sır olmaktan çıkıyor sizin için artık. Hani derler ya, iki kişinin bildiği şey sır olmaktan çıkmıştır. Böyle bir şeyiniz var arkadaşlar. Bir C harfi ve bu C harfiyle çıkacağınız bir yolculuk. Kısa bir yol. Yolun ucunda sizi bekleyen bir kişi var. Ve bekleyen kişi de isminde M harfi olabilir. Çok net şekilde çıkmış bu harfler arkadaşlar. İçten içe kederlendiğiniz biri var. Çok silik duruyor karşınızda. Ben bunu şeye yoruyorum. Sanki siz bu kişiye çok bel bağlamışsınız ve bir yerde desteğini görememişsiniz. Karşınızdaki o silüet biraz silikleşmeye başlamış ama bu kişi aslında size kıymet vermediğinden veya sizi önemsemediğinden değil. Çünkü o kişinin de önünde uğraşması gereken bir sürü bir şeyler var. Onlarla meşgulken sizi biraz ihmal ediyor. Ama karşınıza alıp o kişiye bunları anlatıyorsunuz. Bir yüzleşme var. Bir korkuyla yüzleşme. Hani bu şey gibi mesela kediden, köpekten korkarsınız ama bir gün bir yere gidersiniz. Birisinin bir kedisi köpeği vardır ve o kişi sizin onu sevmenize izin verir. Çok sakindir. Dersiniz ki aa böyle miymiş ya, ben tüh hay Allah şimdiye kadar neden korkmuşum bundan dersiniz. Böyle bir içinizde çok çok büyüttüğünüz ama aslında onunla yüzleştiğinizde de ne kadar bu korkuyu fazla gereksiz yere büyüttüğünüzü anlamanızı sağlayacak bir olay yaşıyorsunuz arkadaşlar. Ve bunu bir kalabalığın içinde yaşıyorsunuz.
Çok güzel büyük bir kuşumuz var. Güzel bir haberimiz gelecek. Bir şeyle uğraşan bir erkek var. Bu erkek bir şeyler ekmiş ve onları biçiyor gibi ama bir sıkıntısı var aynı zamanda. Tepesinde kocaman bir kümbet, tabiri caizse kümbet duruyor. Bir şeyle uğraşıyor ama o tepesindeki şey ona bayağı bir engel teşkil ediyor. Onu aşması gerekiyor. Çok sıkıntılı bir şey. Çok büyük bir yükü var bu kişinin. Uzun boylu ve zayıf bir erkek. Bir ayrılık görüyorum. Ama bu sanki çok geçmişten ve hala devam eden ama sizin bir türlü içinizden atamadığınız bir ayrılık, unutamadığınız bir kişi var. Bir aşk yarası kalbinizde. Çünkü bir yeri koyu, siyah, o bir türlü atılamamış ve içinde oturmuş tek başınıza düşünüyorsunuz. Aslında o kişi de sizi düşünüyor hala ve unutamamış fakat önünüzde ciddi engeller var ve bu engellerin aşılması mümkün değil gibi görünüyor size. Bana öyle gelmedi. Biraz uğraşmayla, biraz karşılıklı çabayla halledebileceğiniz, sanki sizin elinizde olmayan ama başkalarından kaynaklı, çünkü o kişinin de karşısında kendisinden büyükçe bir bayan duruyor. Bu kişiden kaynaklı bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Aşamayacağınız bir şey değil. Belki olur ya bir süre böyle gizliden yürütmeniz gerekir ama ben bir şans verin diyorum arkadaşlar. İş yerinden ya da akraba çevresinden bir erkek var. Gözleri çok belirgin, hatta gözlük kullanıyor da olabilir arkadaşlar. T, S, M harfleri var.
U, Mustafa olabilir, Müslüm olabilir. Bu kişi sizin canınızı çok sıkıyor arkadaşlar. Çok sizin üzerinize geliyor, damarınıza basıyor. Bir nasıl anlatayım? Ukala, ukala bir insan var karşınızda. Ve olur olmaz yerlerde sizin karşınıza çıkıp böyle canınızı sıkıp tadınızı kaçırabiliyor. Bu kişiye müsaade etmeyin, gereken cevabı verin. Çünkü aslında bilirsiniz ya, böyle bazı insanlar çok üzerinize varır varır, en ufak bir kelimenizde hemen iki adım geri atar, kaçar. Böyle bir taraftan da kendi içinde korkan ve özgüveni eksik bir insan. Çok gereksiz yere sizin üzerinize yükleniyor. Dışınıza taşmış bir takım şeyler var. Bazı şeyleri artık içinizde biriktirmeyip dışarıya atıyorsunuz. Bu ilk başta da söylediğim gibi size ağır gelen bir takım sırlarınız veya içinizde tuttuğunuz, böyle karşınızdakine söyleyemediğiniz bazı şeyleri artık dile getirme zamanınız geliyor. Çok içinize kapanmışsınız ama içinizi açma vakti gelmiş. Yani böyle bir hani olur ya, şiirlerle beslenen, romanlar okuyarak kendi hayal dünyasının içinde yaşayan ve kimseye bir şeyini belli etmeyen, açık vermeyen insanlar olur. Böyle bir haliniz olmuş yakın bir dönemde. Fakat artık sizin dışarıya açılma ve içinizdekileri dışa verme vaktiniz gelmiş. Bunu yapmaya başlıyorsunuz. Çünkü müthiş bir ferahlık gelecek bununla beraber. Siz zaten hemen görmeye başlayacaksınız bunu. Bir taşıt görüyorum, bir araba, bir alım satım veya el değiştirme olabilir. Ne zamandır istediğiniz ama yapamadığınız bir şey. Bir araç alabilirsiniz. Satmaya çalıştığınız aracınızı satabilirsiniz veya değiştirebilirsiniz. Çok net bir şekilde bir araçla ilgili bir olay görüyorum. Büyük gelirleriniz olacak. Bir süredir biriktirdiğiniz veya yatırım yaptığınız, bir şekilde değerlendirdiğiniz, temelini daha önceden attığınız bir takım birikimler size daha fazlasıyla geri dönmeye başlayacak. Hatta siz bununla ilgili o kadar Umutlusunuz ki yani o kadar çok istiyorsunuz ki bir adağınız var ve bu adağınız çok net çıkmış falınızda. Ektiklerinizi biçme vakti geliyor. Tabağımıza bakalım. Yine bir düşmanınız var. Kem gözlü, kötü gözlü bir insan görüyorum. Biraz dikkat edin, çekemeyenleriniz fazla gibi duruyor. Çok dik, sağlam duruyorsunuz ama sizin etrafınızda çekemeyen bazı insanlar var. Sinsi sinsi yaklaşıyor size arkanızdan böyle. Sinsi sinsi geliyor ama aranızda bir set var ve bu seti aşması mümkün görünmüyor bu kişinin. Çok çirkin bir insan. Ben sizi uyarayım arkadaşlar. Kalbi değil, görüntüsü de çirkin. Hani zaten olur ya böyle içi dışına yansır insanların. Öyle bir tip var. Evinizin içinde yalnız bir adam görüyorum. Bu kişi sanki kendi yalnızlığını kendi yapmış. Yani kendi kendini bir şeyin içine kapatmış. Fakat bu sizin tarafınızdan veya başkaları tarafından değil, bu kişinin kendi tarafından yapılmış gibi. Olur ya hani böyle kendini kral gibi görür ama o sırada çevresindeki onu seven herkesi kendisinden uzaklaştırır. Böyle bir kişi var evinizin içinde. Destek alamıyor, sizden bir destek göremiyor. Ama çok kuvvetli de bir bağınız var aynı zamanda. Hani olur ya böyle atsan atamazsın, satsan satamazsın. Böyle gelmiş orada duruyor. Kesinlikle onu ne çıkartabiliyorsunuz hayatınızdan ne de daha da böyle hayatınızın içine alabiliyorsunuz. Yani bir yakınlık kuramadığınız ve bir şekilde hakimiyet kurmaya çalışan birisi var arkadaşlar.
Bakın ayaklarınız bağlanmış bir yerde. Sizi bağlayan 3 şey var. Bir R harfi görüyorum. İsminde R harfi olabilir. Bu kişinin sizi bağlayan 3 şey var ve hareket kabiliyetinizi kısıtlıyor bunlar. Elinizde olmadan bir şeyler yapamıyorsunuz. Eliniz kolunuzu bağlamış bir şeyler. Bir haberiniz var. Evinize gelen bir haber var. Sıkıntıların içinde size bir ferahlama sağlayacak. Bir aşınız var arkadaşlar. Bir çanak, tencere, içi dolu bir yemek kabı. Bir kazanç, bir getiri olacak. Yine hiç beklemediğiniz bir yerden. Zaten fincanınızda da çıkmıştı aslında sizin böyle yaptığınız bir takım şeyler ve bunların sonucunda elde edeceğiniz bazı kazanımlar olacak. Ama bunun dışında sizin hiç beklemediğiniz bir yerden bir aşınız, yiyecek bir ekmeğiniz var arkadaşlar. Kalabalıklarınız var ama bunların hiçbiri evin içinde değil, evin dışında gelişen kalabalıklar. İçeride bir içine kapanık, dışarıda daha sosyal bir insan gibi görüyorum sizi. Bir gözyaşınız var. Temiz bir gözyaşı. Ve bir sıkıntınız var. Bu gitmek üzere, çok az kalmış. Yakında gidecek. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umuyorum dilekleriniz, bütün dilekleriniz kabul olur. Ben fincanınızı ve tabağınızı yıkamaya gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.